Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars videosu çekiyoruz. Ben YouTube'da yeni olduğum için destek olursanız sevinirim. Kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. İşte Carl'la rastgele bir maça girdik. Bakalım ne yapacağız? Kazanabileceğiz mi? Evet, şimdi bu kardeş de bana neden sıkıyor ki bilmedim ya. Ay şuradan adam çıkması iyi olur derken işte bir bu eksikti ama iyi kurtuldum. Ay vurmayın bana, vurmayın. İşte oh, sonunda kurtuldum. Şurada biraz saklansak da canımız doldu. Evet, ay buradan adam çıkacak diye çok korkuyorum. <laughs> En iyisi buradan kaçmak. Evet, arkadaş, ay şurada saklanması daha iyi olurdu. Neyse arkadaş olalım bari. İşte arkadaş olduk. Bakalım şuradan sıkıyorlar ya. Şurada Surge de bizi öldürmedi aslında. Şu Crow'yu bir öldürebilseydik güzel olurdu tabii ki de. İşte gelsene buraya sen. İsabet etmedi ya. Şaka gibi. <laughs> İşte bana sıktı. Ay çok az canı var. Öldür öldür onu. Ölseydi çok güzel olurdu. Altı adam var ya. Hiç kimse savaşmıyor ki. Şu da buradan geldi. Şunu da öldürsek mi ya acaba? Bence öldürelim. Evet, saklanmış. Saklanıyor ya herkes. İşte ultiyi basalım. İşte evet. Aha öldürdük. <laughs> 5 adam kaldı. Bir adam hiç kimse öldürmüyor ya. Evet ben öldürdüm zaten. Yani bir tane adam öldürdüm aslında. Ay benim arkadaşı öldürmeye çalışıyor. Ya derken benim arkadaşı öldürdü ya. Şuna bak sen. Yazıklar olsun sana. Sen de öl. Aa, canı az kaldı. Öl öl. Ay şu şeyli de sıkmasa. Sinire çıktım ya. Aslında birinciliği hak ediyordum bence. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci maçımıza geçiyoruz. Bir defa yani kazanmak istiyorum aslında. Kazanmak için oynayacağım ve yani buradan çıkarsam bence çok güzel olur. Çünkü burası birazcık tehlikeli. Burada da savaşıyorlar. İşte Shelly'yi öldürebilirsek güzel olurdu ama kaçmayı başardı bizden. Şu Griff de bizi öldürmeye arkadaş olmak istedim. Onlar benden arkadaş olmak istemediler. Neyse. Ben de işte burada Griff öldürmeye <laughs> çalışıyorum. Ama başarısız oldu yani birazcık. Aa orada da adam varmış, gördünüz mü? Griff öldürdü onu. Nasıl ultisini attı, hemen öldürdü adamı. Yazık oldu ama ya. Orada kesin kupa kasmaya çalışıyordu. <laughs> Bir kurtulamadık ya şu Griff'ten. Ölmüyor ki yani. Ölseydi kurtulurduk aslında. Neyse. Sonra da arkadaş olursak çok güzel olur ya. İşte böyle tekli maçlarda ben arkadaş olmayı seviyorum. Yani çift maçlarda aslında arkadaş olunca çok da şey olmuyor, güzel olmuyor. Bunu öldüreceğiz ama. Ay, benim arkadaşımı öldürme. Ay çok güzel oldu ya. Bir an arkadaşımı öldürecek zannettim. Çok üzülürdüm bir önceki maçta çünkü arkadaşımı öldürdüler benim. Neyse, ay sonunda öldürdük ya. Şu Griff'i kurtulduk sonunda. 4 kişi kalmış. Aa, şu Shelly'yi bir öldürelim. 3 kişi kalsın. Ay öldüremedik. Bakalım, ay şuna baksanıza, bizim üzerimize gelip bizi öldürmeye çalışıyor ama biz onu yer miyiz aslanım be. Evet. Aa, bir tane Shelly de saklanmış şuraya ya. Sen buna bak. Hepsi kupa kazmaya çalışıyorlar ya kesin. <laughs> Aa, bizim arkadaş öldürdü ya. Aferin, çok güzel. Aslında böyle arkadaşlıkları seviyorum. Güzel oluyor. Kendisini öldürüyor ya. Of ya, keşke ölmese. Keşke ben daha önce gitseydim. Böyle olunca da yani üzücü oluyor. Üzücü son. Yani ne diyelim. Arkadaşlar video bu kadardı. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.